Kaçak yolcum da değildim oysa, hükümsüz hayatlar meselinde, sızlardı ellerinde genç biletim, çiğliğinden düşen bin parça, sevgisiz vagonlara terk edildim. Ben ücretli köleniz, sabah kuşu, soluk soluğa çakıldım, hepsi bu. Az simit kırıntısı, dut altı çay, kibirli çorbanızı ısıtan merhabaya kadar, inanın tertemizdir sicilim. Tanırsınız, tanırsınız, şunca yılın hatırı var, hiç nara atmadım, belki ondan. Kasaplar meydanında geceden üryan, bir yudum çekince şarabımdan, dibine inerdim kederimin. Dişe diş çocuktum, unutulur mu? İki kurşun vızıldasa tekelle tariş, derimi yüzseniz tomar tomar bildiri, aykırı telaşlı yığınla afiş, gergin tuzaklar, ölüm köşeleri. Tuzla tütün yakınken yarama, kanamayı seçtim her seferinde ve içimde raylar döşeyen çılgın serseri, makas değiştirirdi yerine yerine, işlek ve buğulu uzağına doğru. Düdüklerin de küflenmiş şimdi, ne haber? Yakandaki solgun deniz lekesi, nasıl kanıtlar kıyısı olduğunu gözyaşlarında çırpınan yeşil parseller, göçle göçürmüş benliğini.
Gidemediysem bağışla, rastlantınım zaten, bağımlın, tutsağın, ne dersen de, toplu tabutlarda çürümeye yazgılı, emeklice kıvranan pimpirikli, bari adıman dipnotundaki tek satırla. Hem farkında mısın, bütün suç sende, sabah makamında, göz eskisi bir kasaba olarak anılsaydın ne vardı sanki? Ihlamur kokulu ikindi vakti, şapkamı asmaz mıydım dinginliğine?